Set yüz altmış üçün çözümleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. İşlemin sonucu kaçtır diye bize sormuş. Sevgili arkadaşlar, eksi bir küp kökten yine eksi bir olarak çıkar sevgili arkadaşlar. Eksi on altı kare kökten. Burada eksi on altıya takılmayın. Karesi alındığı için burası artı olacak zaten. Şimdi on altı dört kökten çıkıyor. İşte on altı ne demek arkadaşlar? iki üzeri dört demek zaten. Bir de karesi var. O zaman burada iki üzeri sekiz var. Yani dört kökte iki üzeri sekiz varsa bu aslında iki üzeri sekiz bölü dört diye altına yaz. Yani buradan iki üzeri iki çıkar otomatikman. Yani buradan arkadaşlar gelip artı dört geliyor. beş üzeri eksi iki, eksi olması sizi şaşırtmasın. Burada eksi olabilir çünkü beş kökte. Şu beşler birbirini götürür. Bu da buradan eksi iki diye çıkar. Artı eksi iki diye şöyle çıktı. O zaman burası ne oldu? Eksi iki, eksi bir, eksi üç oldu. dörtten çıktı. Burası bir oldu. Alt tarafa geldik. Eksi dördün karesi. Arkadaşlar eksi dört karesi olduğu için zaten burası artı olacak. Burası direkt dört diye dışarı çıktı. Şurada da eksi yirmi yedi eksi üçün küpüdür. O zaman bu da dışarı eksi üç diye çıkacak. O zaman dörtten üç çıkarsa burası da bir olur. bir bölü birden cevabımız bir oluyor buradaki ifadede. Gelelim buraya. X sıfırdan küçük olmak üzere diyor. Okey sevgili arkadaşlar. Bir kere çift köklerde x dışarı mutlak değer içerisinde çıkır. Ben de TikTok'ta çok da dalga geçtim ve konusunu ettiğim bir kısımdır. Burada arkadaşlar içeride ne yazıyorsa zaten dört köklü de üç köklü de sorun yok tek köklülerde. Artı x diye çıkar. Burada dört köklü olduğu için yine mutlak değer içine çıktı. Geldik buraya. Ee, eksi x'in karesi oluyor. Yani arkadaşlar eksi x'in karesi olduğu zaman zaten bu x'in karesidir otomatikman. Yani bunu hiç bakmamıza gerek yok. Artı x'in karesidir. Karesi oluyor. O zaman bu da x mutlak değer içine çıkar. Burada geldik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar eksi x'in küpü diye vermiş burada. Eksi x'in küpü de içeride ne görüyorsak aynen o şekilde çıkar. Bakın eksi x diye çıktı gördüğünüz üzere burası. Buraya geldik. Burası zaten artı olacaktı. O zaman eksi burada mutlak değer içerisinde çıkar bu şekilde. Şimdi mutlak değer içerisinde x sıfırdan küçükse mutlak değerin içerisindeki ifade negatifse önüne eksi alarak çıkıyor. Bakın yazıyorum tekrar. Bu gördüğünüz ifade bakın eksi x. Burası ne? Artı x. Burası ne? Eksi x. Şu şunu götürdü. Yukarıda eksi x kaldı mı? Geldik buraya. Burası eksi x. Şimdi bakın eksi eksi yan yana gelmiş. Burası artı x oldu. Burası da dışarı eksi x diye çıkacak ama bir de önünde eksi var. Orası da artı x oldu. O zaman şuradaki x x'i götürdü. Burası da ne oldu? Artı x oldu. Artı x'in eksi x'e bölümüyle arkadaşlar buradan cevabımız bizim eksi bir geliyor. Cevabımız Denizli. Çok dikkat edilmesi gereken bir soru sevgili arkadaşlar. Şimdi demiş ki Murat öğretmen köklü sayıları işlerken tahtaya yukarıdaki soruyu yazmıştır. Buna göre bu sorunun tek bir cevabı olabilmesi için aşağıdaki verilen hangisi soruya eklenmelidir diyor. X eksi iki dört eksi iki x eşittir a olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada hangisi eklenmelidir? X'in tek bir cevabı olması için demiş sevgili arkadaşlar. Yani şimdi mantıken şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada x eksi ikinin de sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. X'in büyük eşit iki olması gerekiyor bu durumda. Aynı zamanda arkadaşlar dört eksi iki x'in de dört eksi iki x'in de büyük eşit sıfır olması gerekiyor. At bunu bu tarafa. O zaman dört eşittir büyük eşit iki x oldu. O zaman ikiye böldük, ikiye böldük. ikiden de küçük olması, küçük eşit olması gerekiyor. Yani bakın gördüğünüz üzere ikiden büyük eşit, ikiden küçük eşit diye vermiş sevgili arkadaşlar. Burada bu ifadeyi vermiş. Diyor ki buna göre tek bir cevabı olabilmesi için aşağıdaki hangi soruya eklenmesidir gerekiyor Gereklidir diyor. Şimdi x'in pozitif x kaçtır diyor ya. Şimdi x'in iki olması için bir kere a'nın buradan bir sayı olarak çıkması gerekiyor. Şimdi biz bunu ne dedik? Biz burada yani buradaki ifadenin mutlaka bir reel sayı şartını sağlama durumunu konuştuk. Doğru değil mi? Şimdi burada x ne zaten? X iki. Çok net. Ancak burada durum şu. Ben burada şartı şöyle kabul ettim. Yani kökün içerisi pozitif olacak. Kökün içerisi pozitif olma durumu için. E kökün içerisi pozitif olma bir negatif olursa ne olur? E bu reel sayı olmaz. Yani aslında demek istememiz gerekiyor ki burada. Bunun sonucu yani a sayısı bir reel sayı olursa ancak ben bu şartları arayabilirim. Yani kökün içerisinin pozitif olma şartını arayabilirim. Yoksa kökün içerisi negatif olursa daha ilerleyen aşamada göreceksiniz. Karmaşık sayı olabilir arkadaşlar. O yüzden burada mutlaka a'nın bir reel sayı olduğunu bize belirtmesi gerekiyor. Zaten x'in iki çıkması için yani. Bizim en azından o şartı aramamız için. Bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki setle devam ediyoruz.